Evet sevgili izleyicilerimiz, Viyana'mızın on altıncı bölgesinde Habergasse elli altı numaradayız. Doğtaş Exclusive mağazasındayız. Yanımızda Serkan Bey var. Serkan Bey, geçtiğimiz iki üç hafta boyunca yeni gelen koltuk takımlarından bahsettik. Ee, bu arada iki haftadan beri de Danküen Mutfak Stüdyosu'ndaydık. Bu hafta nelerden bahsedeceğiz?
Şimdi genel bir toparlama yaparsak malum yaz sezonuna hemen hemen girmiş bulunuyoruz. Biz istedik ki müşterilerimiz, halkımız izne gitmeden önce altıncı aya kadar çeşitli ürünlerde özel kampanyalar yapalım. E, şöyle düşündük. Normal şartlar altında yağlı boya tablolarımız var malumunuz. Duvar stickerlarımız var. Bunlar sadece bizde satılan ürünler. Bunlardaki indirim oranını yüzde yirmi beşe çıkart. Yani Haziran ayına kadar müşterilerimiz bu tercih edilen ürünlerden yüzde yirmi beş indirim hakkına sahip olacaklar. Böyle bir kampanya başlatalım dedik. Bunun yanı sıra bizim aksesuar malzemelerimiz de çok fazla.
Evet, bunu gördüm.
Ee,
Evet. Böyle gazete koymak için falan değil mi evde?
Bu gazetelik üzerinde de çok güzel bir İstanbul figürü yapmışlar. E, bu plexi malzemeden, oldukça kaliteli, sağlam bir malzemeden, kolay kolay kırılmayacak bir malzemeden. Bunun yanı sıra işte yan sehpalarımız, orta sehpalarımız, işte zigon sehpalarımız, e, bunun gibi aksesuarlarımız, askılıklarımız e, geldi. Çok güzel bir kombinasyon yapmış olduk. Bunlar da sadece bizde diyebiliriz. E biliyorsunuz biz ekskluzif çalışan bir mağazayız. Biz istiyoruz ki bizim ürünlerimiz hiçbir yerde çakışmasın, hiçbir yerde olmasın. E, ve bunun için de araştırmalarımız devam ediyor, çalışmalarımız devam ediyor. Bu konuda çok takdir alıyoruz. Sağ olsunlar müşterilerimiz bu tür ürünler aldıkları zaman e, çok takdir ediyorlar, e, destekliyorlar bizi. Bu tarz ürünlerimiz gelmeye devam edecek.
Peki Serkan kardeşim, on iki aya sıfır faizli taksitli satışlarımız vardı. Hala devam ediyor mu?
Evet, bu kampanyayı, bu e, taksit imkanı biz hiçbir zaman e, gündemden düşürmedik. Sürekli bu imkanı sağlamaya çalışıyoruz. Bizden müşterilerimiz taksitli veya peşin alışveriş e, yapsınlar. Bu bizim için fark etmiyor. Biz müşterilerimize yapabileceğimiz en son fiyat vermiş oluyoruz. Bunu isterse taksitlendiriyorlar, isterse peşin alıyorlar. Bir de güzel bir serviste, e, güzel bir e, teslimatla da bunu e, pekiştirdiğimiz zaman gerçekten ortaya çok kaliteli bir çalışma ortaya çıkmış oluyor. Müşterilerimiz sadece bizden alırken kazanmıyorlar. Aldıktan sonra da kazanmaya devam ediyorlar. Biliyorsunuz hediyelerimiz oluyor sürekli. Dolayısıyla yeni yaz günlerine girdiğimiz dönemde kampanyalarımız devam etmekte. Müşterilerimizi en kısa zamanda mağazamıza bekliyoruz.
Sevgili izleyicilerimiz, günün iş saatleri içerisinde aşağıdaki telefon numarasından Doğtaş Exclusive mağazalar hakkında merak ettiğiniz her şey için bilgi alabilirsiniz. w w w nokta doğtaş nokta a t ya da w w w nokta modern nokta a t'den de bütün ürünlerimizi görme imkanınız var. Doğtaş Exclusive paylaşım sitesi Facebook'ta da sayfa var. Buradan fiyatlarıyla birlikte bütün ürünlerin modellerini görme imkanınız var. Artık teknoloji çağındayız. Bir e, internetin tuşuna basmayla evinizden buradaki bütün ürünlerimizi güncel olarak görebiliyorsunuz. Bizler Serkan Bey ve ekibine teşekkür ediyoruz. Birlikteliğimiz devam ediyor.